Artvin Merkez Ormanlı Hatilla güzergahındaki ekoturizm yolundan, patikadan ilerliyoruz. Birazdan Hatilla Vadisi'ne varacağız. Evet, bu projenin Artvin için turizm anlamında önemli olduğuna inanıyoruz. Ekibimiz sağlam. Evet, yol kenarında güzel bir sandal görüyorsunuz. Gövdesi çok güzel. Şurada kesildiği.
Evet ekip. Sinan Hocam, Bayram Hocam.
Evet, burada bir zirve var. Yine çok güzel gövdeli sandallar.
Abi niye oraya geçtin sen? <laughs>
Evet arkadaşlar, uçuruma dikkat edelim. Evet. Gözüken Hatilla Vadisi.
Bayram Hocam'ın göbeği de çıkıyor.
Hatilla Vadisi. Şu dereden
Evet.
kayaların oradan.
Evet. Uçurumun tepesindeyiz.
Boğazına yukarı şu yola oradan çıkacak.
Şöyle.
Yok, oralardan bir yerden çıkacağız.
Şurada abi şu boğazdan yukarı çıkacağız. Ağaç çakılların üstünde yaparız pikniği ya.
Evet, aşağıda vadi gözüküyor.
Ha yapar, orada bir ağaç bölgesinde yaparız ya. Hep ağaç bölgesi ya.
Haydi hoca, işimiz biraz
Bir durun.
Evet, bir müsaade edin.
sıkıntı.
Çekin bakalım.
Evet.
Sinan Bey'le çekelim.
Evet, şöyle ekibimizi de görelim.
Zaten benim çıktığım bir an var mı yoksa?
Evet.
Bir dakika kardeşim, parasını verdik. Bir dakika ya.
Evet, sandal ağaçlarının olduğu bir başka nokta yine. Yaşlı sandallar. Gövdeleri çok güzel gözüküyor gövdeler. Şöyle. Evet, şöyle daha güzel. Evet, bu da Evet. Yine çok güzel bir nokta burası da. Sandal ağaçları çok güzel görüntüler veriyor. Evet. Burada bizim ekibimiz fotoğraf çekiliyor. Sapsız meşe de var arada. Bununla beraber karışık meşcere oluşturmuş sandal. Ama yaşlı sandalların bayağı olduğu bir alan burası. Evet. İçi çürümüş. Ama yan dalları hayatta kalmış bir sandal burada. Şöyle yukarıya doğru yine var. Şurada yine var sandallar. Evet. İçi kovuk olmuş bir meşe. Sapsız meşe ağacı. Yine bakın içi çürümüş bir sandal ağacı. Evet. Şimdiye kadar gördüğüm en kalın gövdelilerden bir tanesi bu. Anıt sayılabilecek bir sandal ağacı bu. Güzel. Yine. Evet. Şöyle bakın. Son derece güzel gözüküyor. Adeta kırmızı gövdeli ağaçların içerisinde sanki kayboluyorsunuz. Çok güzel gövdesi olan yine bir sandal. Müthiş. Çapı da çok iyi. Meşeler burada bayağı boylanmış. Evet, içi kovuk olmuş yine bir meşe. Epeyce yaşlı bir meşe.
Evet, çoğunun içi boşalmış. Evet. Kırmızı kabuk daha sonra soyulup bu rengi alıyor. Evet, bu arada kayalık bir nokta. Evet, şöyle. Önde giden Sinan Hocam. Prof. Doktor Sinan Güner, Silvikültür hocamız, fakültemizin. O da bizimle bu geziye eşlik ediyor. Çok güzel bir sandal ağacı. Gövdesi çok güzel kırmızı. Evet. Ekibimiz ilerliyor. Şöyle vadiyi bir gösterelim. Artvin Hatilla Vadisi Milli Parkı'nda sandal ağacı kayaların arasında yetişmiş ve gövdenin büyümesiyle beraber kaya çatlaklarını iyice açmış, genişletmiş. Tabi takım kayaların aşağı doğru yuvarlanmasına sebep olmuş. Bakın burada, şurada kökler, ağacın kökleri. Çatlaklarda arada toprak oluşmuş. Yine şurada oluşmuş toprağa üzerinden büyümüş bir kök. İşte humus birikmiş, toprak olmuş. Yaprakların ayrışmasından humus oluşmuş, topraklaşmış. Çok ilginç. Özellikle toprak oluşumu açısından ilginç, güzel bir nokta. Üzerinde sandal ağacı büyümüş. Büyük bir ihtimalle yan tarafta köklerini toprağa bir şekilde ulaştırmış. Çünkü sadece kayanın üzerinde bu kadar büyüme şansı yok. Gayet güzel çapı, yaklaşık 50 santim, 40-50 santim civarında bir çapı var. Şurada da çürümeye başlamış. Evet.
İlginç bir nokta burası. Ama kayaçlar yavaş yavaş ayrışıyor gözüküyor. Andezit ana kayasına benziyor. Hemen üzerinde şurada da bir böcek var. Türünü bilmiyoruz ne böceği olduğunu ama ilginç bir böcek. Evet. Buradayım. <laughs> Evet, yine çok güzel gövdeli.
O kendini karıncalara destek var ya, biliyor musun? Belgeselde var ya.
Evet. Ne? Çok güzel gövdeli bir tane. Hı?
Hareketlerden bak tırtıl.
Evet. Güzel bir tırtıl. Ama
Hareket ettirelim bakalım.
dokunduğumuz zaman alerji yapabilir. Tende. Evet. Devam ediyoruz yürümeye. Evet. Şöyle. Tepesi de gerçekten çok güzel gözüküyor. Şöyle araya dalalım. Şöyle bir uçurumdan bakalım. Evet, bir yaban hayvanının dışkısı da var burada. Ha, evet, aşağıda kale. Sinan Hocam, kale burada Sinan Hocam. Evet, çok ilginç. Eski bir kale. Şöyle biraz zoomlayalım. İlginç gerçekten oraya kalenin yapılması. Evet, ilk kez görüntüledik bunu.
Ne gördün? Evet, burada da bir gürgen gövdesi. Doğu gürgeni. Carpinus betulus. Evet, karşı yamaçlar. Cırcır böceklerinin sesleri. Evet, bu da kayacık dediğimiz tür Ostrya carpinifolia. Gürgene benzer. Hemen burada da kurumuş şimşirleri görüyoruz. Hem mantar hem de böcek hastalığı maalesef şimşirleri kuruttu. Burada sağ kalan hiç yok gözüküyor. Evet, yaşlı bir meşe var orada. Burada da yine güzel gövdeli bir sandal. Gayet güzel. Evet, yolu güzergahımız böyle gözüküyor. Son derece güzel olmuş güzergah. Burada basamaklar yapılmış. Bunu iyi düşünmüşler. Şöyle basamaklı olmuş.
Bakın arada düş budaklar da gelmiş. Burası biraz nemli herhalde nispeten. Toprak derin veya alttan su sızıyor olabilir. Çünkü şimşir de vardı burada. Biraz da koruntu sanırım. Bundan dolayı düş budak da var burada. Evet, kurumuş bir şimşir ağacı. Bakın burada bayağı şimşir varmış. Hepsi kurumuş. Bu da büyük bir kayacık ağacı. Yaşlı, oldukça yaşlı gövdesi olan bir kayacık. Yine yabani incir gelmiş buraya. Evet, karşıda vadinin genel görüntüsü. Evet, şimdi derede sazanları çekiyoruz. Bol miktarda sazan var. Evet, görüyorsunuz. Gerçekten çok bol. Muhtemelen suda asıntı halindeki. Daha büyükleri vardı ama. Evet. Dereden karşıya geçiyoruz.
Geçen.
Çok stabil.
Henüz asma köprü yapılmadığı için dereden mecburen
Ne olacak ya sürekli yardımcı bunlardan?
yürüyerek geçiyoruz. Derede bol miktarda sazan var.
Evet, elimle tutmuşluğum vardır bir Aydın Hocam.
Evet, şu anda büyük bir sazan bize yaklaşıyor.
En büyük sazan geliyor.
Evet. <laughs>
Sen hocam düşmeyesin sakın. Bu kadar kişi geçti düşmedi ama.
Şuraya basma. Bak ıslanır.
Evet. Hocam gel. Evet, köprü henüz yapılmadığı için yukarıya doğru tırmanacağımız yer burası. Buradan böyle yukarıya şimdilik tırmanacağız. Evet arkadaşlar, yukarıda görüyorsunuz. Şöyle oldukça dik bir yer. Biraz da tehlikeli bir tırmanma ama tırmanacağız. Şöyle yavaş yavaş dikkatli bir şekilde geçeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, el sallayın lütfen. Kameraya el sallayın.
Evet. Arkadaşlarımız şu anda tırmanıyor. Bu güzergaha köprü yapıldığı zaman gerek kalmayacak. Rahatlıkla karşıdan karşıya asma köprü aracılığıyla geçiş olacak. Evet, ben de şimdi tırmanmak için kamerayı kapatmak istiyordum ama evet, burada da bakın ayının pisliği var. Evet, kiraz yemiş. Yabani kiraz muhtemelen. Buraya pislemiş ayı. Burada sempervivumlar var. Onları çekmek istiyorum esasında. Burada güzel açmışlar. Bakın kayalarda son derece dekoratif, son derece güzel. Sempervivum çiçekleri bunlar. Evet, şöyle geçelim. Şöyle yakından alalım. Bakın her biri muhteşem. Kaya bahçeleri için ideal. Burada kekikler de var. Kekikler kurumuş. Geçen bu kekiklerden toplamıştım ama çayları çok hoşuma gitmedi. Karşıda yine kayada bakın açmış sempervivumlar var. Kulak otu da deniyor buna. Evet, çok güzeller. Şöyle yakından çekelim biraz daha. Evet, şimdi yukarıya doğru ben de evet, yamaç yukarı tırmanmaya devam ediyoruz. Katran ardıcı dediğimiz ardıç Juniperus oxycedrus. Hemen aşağıda boylu ardıç var. Muhtemelen Juniperus foetissima'ya benziyor. Karaçalı var hemen yanımızda. Karaçalı. Bu da şimşir. Bu yamaçta kurumamış şimşirler var. İnşallah bu şimşirlerden çoğalır. Karşı yamaca da geçer. Çünkü karşı yamaçtakiler hep kurumuş. Bakın bunlar hala kurumamış, sağlıklı şimşirler var bu yamaçta. Şöyle vadi ne kadar sarp olduğunu vadinin görebiliyorsunuz. Çok dik bir yamaç.
Karaçalı benziyor.
Evet. Ekibimiz tırmanıyor. Yatay gitsek daha iyi olur herhalde. Yukarı çıkma bence.
İbrahim Hocam oraya çıkmamız lazım Aydın Hocam.
Ama bu taraf yataydan daha yukarı çıkılabilir gibi geliyor.
Alttan orası üstüne çıkmamız lazım.
Evet, devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz yürüyüşümüze.
Tam bu kayanın üstüne kadar gelmiş.
Evet, vadi burada. Evet, arkadaşlarımız devam ediyor. Aşağıda baraj gölünün yan kolu. Evet.
Video çek de Bayram Hoca'nın telefonuyla. Çek ya benim telefon.
Karşıda gördüğünüz direğin hemen altından geldik.
10 yıllık güzel yani. Ağaçlara bak.
Oradan aşağıya inip yamacı yatay geçip dereden karşı yamaca geçtik.
Bakın buraya.
Şimdi şöyle arkadaşlarımız karşı yamaçtayız.
Bayram Hocam.
Aydın hocam hangi kanalda çıkacağız?
Buradan vadiye ineceğiz. İnşallah bu bir kanala vereceğiz. Bakalım. Hadi bakalım. Evet, arkadaşlarımız geliyor. Güzergahımız bu. Şöyle karşı yamaçtan buraya geçtik.
İşte yavaş yavaş arkadaş olunca
Evet arkadaşlar, el sallayın kameraya.
güzergah 10 numara.
Evet.
Şelale ne tarafta ya? Susadık.
Daha biraz daha var hocam şelaleye.
Son suyum abi. Son bak. Bunu da çektim hocam. Aç kollarını.
Evet. Son derece güzel bir manzara.
Evet, kaleciyi gördük. Ama ulan arkadaş nereye kale yapmışlar bak ki. Çek.
Evet. Evet, aşağısı tamamen uçurum. Rüzgar kamerayı sallıyor.
Arkadaş bana göre değil.
Evet, şöyle.
Sanki sallanıyor.
Görüntü çok güzel.
Ya baksana ya.
Hemen karşıda kayanın üstünde kaya var. Onu zoomlayıp size kale var. Onu göstereceğim size zoomlayıp. Evet, şurada kayanın üzerinde kale kalıntısı var. Evet, şöyle kameraya alan arkadaşlarımız. Yukarıki manzaramız. Vadi gerçekten çok güzel gözüküyor. Şimdi zor bir noktadan geçiş yapıyoruz. Aşağısı uçurum. Güzel bir manzara seyir noktası. Evet, ekibimiz de burada. Evet, yolun sonu burası. Arabalarımızı petrol istasyonuna bıraktık. Oradan alıp eve döneceğiz. Sinan Hocam, söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok güzel bir yürüyüştü. Herkese tavsiye ediyoruz.
Evet.
O yolu denesinler. <laughs> Gerçekten güzel.
Gerçekten güzel bir güzel.
Teşekkür.